Karşınızda en yeni icadım Flint Lockwood!
Hey yavaş.
Flint Lockwood!
Köfte Yağmuru. Uzay Yarışı.
Swallow Falls iki şeyiyle ünlüdür. Sardalyası ve süper yakışıklı valisi. Ama bu durum değişmek üzere. Tabii süper yakışıklı vali kısmını kastetmedim. <laughs> Huzurlarınızda Swallow Falls uzay programı. <laughs> Hadi kaldırın beni. Tüy gibi hafif görünmeli.
Ellerim biraz yanıyor da ondan.
Harika. Birlikte füze yapacağız oğlum. Biraz daha yukarı.
Kaldırıyorum zaten.
Ah, elveda balık kokan kasaba. Merhaba uzaya açılan kapı.
Uzay programı yaşasın.
Ah!
Ben Sam Sparks, Kenner Lisesi. Bu bizim bugüne kadar kalkıştığımız en maliyetli iş, öyle değil mi?
Bu hadsiz ve gereksiz soruyu sormana gerçekten sevindim. Sizlere tüm bu olayları gerçekleştirecek kişiyi tanıtayım. Bay Howard Zorbleck.
Swallow Falls iyi günler. Gördüğünüz gibi ben çok zenginim.
<laughs> En sevdiğim kısım da bu.
Geldim ve şunu söylüyorum. Bu kasabaya çok fazla para dökmeye hazırım. Siz de beni uzaya yollarsınız.
Ben yapabilirim, ben yaparım. Buradayım. Flint Lockwood.
Ve sıra geldi büyük duyurumun ikinci kısmına. Bu önemli görev için seçtiğim kişi hepinizin çok sevdiği değerli biri olacak.
Aha, lütfen, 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 lütfen.
Çılgın bir saç modeli var.
Çılgın ama modern.
Onu hepimiz tanıyoruz. Babam.
Ne?
Evet, kendisi babam oluyor. Hector Shelburne.
Ne?
Ah, yani kötü adam Hector.
Uzaya gitmeye hazır bir füzeye para harcadım bile. Son derece güvenlidir.
Harika. Alın size kocaman bir çek.
Gel babana. Uuu, paracıklar paracıklar gelsin, pıtı pıtı yağsın, paracıklar gelsin, paracıklar.
Görüşürüz.
Böylece en ufak falso vermeden havalanıp gitti.
Olamaz! Ah, o çeki geri alayım lütfen. Uzaya gidemiyorsam para da yok.
<laughs> Baba kovuldun.
Hani aileydik biz, ne oldu şimdi?
Para paradır baba. Lockwood.
Emrinizdeyim.
Bir füze istiyorum. Derhal. Gelecek sonsuzluk havuzum tehlikede. On dakikam var.
Sizi üzmeyeceğim efendim. Hep bu anı hayal etmiştim. Kendimi bir mucit olarak kanıtlamanın tam zamanı. Uzay sahnesinde yapabileceklerimi göstermem için bir fırsat bu.
Öyle dikilip yüksek sesle mi düşüneceksin yoksa bana bir füze yapacak mısın?
Tamam, füze hallediyorum.
Hadi bakalım. Sana bir sardalya atayım da biraz mutlu ol.
İşte şimdi aynı dili konuşuyoruz.
Baba, benim füzem vardı, gördün mü? Pekala, bu benim için büyük bir fırsat. Bu işi doğru yapmalıyım. Denemeyi gerçek bir astronota bırakmalıyım.
Steve'e ne dersin?
Steve. Steve mi? Steve benim laboratuvarda asistanım, bir uzay yarış atı değil ki. Üstelik uzaya kim bir maymun yollar ki?
Ruslar, Çinliler, maymunların yönettiği şu küçük ülke.
Greenland mı?
Evet.
Duyduğuma göre bir astronot arıyormuşsunuz.
Um, evet ama sana astronot olduğunu düşündüren nedir?
Ee, bu dünyaya göre fazla güzel kalçalarım olabilir.
Peki, kabul.
Evet, gidip başka ülkeleri dolaşacağım ve gezegenleri. Uhu!
Şimdi Flint Lockwood robot kolumu kullanarak füzeyi yörüngeye yerleştireceğim.
Galiba desteğe ihtiyacımız var. Peki oradan nasıl geri dönecek?
Baba, bir füzem daha vardı, o nerede?
Hazır ol Swallow Falls. Çünkü o muhteşem an geldi çattı. O kocaman görkemli çeki tekrar çıkar bakalım. Geri sayım başlıyor.
Ağır ol dostum. Son füze olanlardan sonra bir daha asla tek başıma binip gitmem. <laughs> Yalnız kalmayacak kadar zenginim.
Hmm, tek kullanımlık birini bulmamız lazım. Sevilmeyen, istenmeyen, tamamen dışarıdan biri. Kaybolup gitse kimsenin özlemeyeceği biri. Evet.
Düğmeye basıldı.
Kol itildi.
İtildi.
Çevrildi. Hop.
Tokatlandı. A, affedersin, kendimi kaptırdım.
Hadi çocuklar, oyalanacak vaktimiz yok. Uzay bekliyor.
Kaptan Sam'den Merkez Kule'ye. Biz kalkış için hazırız.
Geri sayımı başlatıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Başlıyoruz.
Gidiyoruz.
Vay canına.
Wow!
Aa, gerçekten harika.
Bak, şuradaki büyük ayı, şu da küçük ayı, şu da Steve yıldızı. Steve!
Harika. Bakın şu da yedinci ay zor bir zoo.
Ne dedin sen?
Ailem eskiden hep oraya tatile giderdi.
Wow!
Biz sizi Avustralyalı sanıyorduk.
Hayır hayır, ben dokuzuncu Oblandius'luyum. İnsanlar şivemizden bizi hep Avustralyalı sanıyor.
Aslında beni saçlarınız yanılttı, şiveniz de felaket.
Kötü. Gerçekten çok kötü.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl yani?
Ne ama nasıl? Ne?
Bu da, bu da ne?
Ne?
Aslında benim adım Zorbleck.
Kanlı canlı bir uzaylı. Şekil değiştirebilir misin?
Hayır.
Gözlerinden lazer çıkarabilir misin?
Hayır. Bir tek arkamdan.
Üç dilin mi var?
Nasıl tuvalet yapıyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Şey, e, ama bakın bu.
Ne yiyorsun? Aklımı okuyabilir misin?
Ama bir dakika.
Onunkini okuyabilir misin?
Bakın ben cevap vereceğim. Bir dakika.
Hakkında her şeyi bilmek istiyoruz. Swallow Falls'a nasıl geldin? Buradan başla.
Şimdi şöyle oldu. Bundan yıllar önce bir uzay gemisinde bir bulaşık makinesiydim. Bir gün bir uzay tabağındaki uzay makarnasını sıyırıyordum. Derken arkadaşım Zorbleck'in yanlışlıkla kapıyı açtı. Zorbleck! Ve ben de çöple birlikte aşağı uçtum. Neyse işte. İşte o günden beri de dünyada kaldım.
Dur biraz, dur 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 dur. Madem bir uzaylısın, biz neden sana bir füze yapmak zorunda kaldık peki?
Söyledim ya, ben bulaşık makinesiyim. Uzaylıyım diye uzay gemisi yapmayı bilmem şart değil ki. Bunlar hep klişe. Her neyse, zamanla milyarder olmayı başardım. Isır dostum, su kayağı yapacağız. Gençler için bir fantastik roman serisi, ürün yerleştirme, bildiğimiz şeyler. Sonra da valinize rüşvet vermem yeterli oldu.
Ah, mantıklı.
Onun rüşvetle arası çok iyidir.
Bunları bizimkilere anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Haklısın, evet. Ne zaman geri dönüyoruz?
Asla. Bu tek yönlü bir yolculuk çocuklar.
Aa, bir dakika. Biz öylece uzaya yerleşemeyiz ki. Bir kere ailem ne olacak? Ya Semih'inki ne olacak? Hem dostlarımız da var.
Bizim başka dostumuz yok ki. Ama insan oksijen alma ihtiyacı duyuyor tabii.
Evet, yaşamak için oksijene ihtiyaç duyuyoruz.
Evet, evet öyle.
Bu gerçek.
Oksijen mi? Siz kendinize bilim insanı mı diyorsunuz? Hani sizin merakınız? Bu gezegen benim. Burada oksijen, hızlı ulaşım imkanları ve eve yemek servisi bile var.
Aa!
Pekala, ne diyorsun sen? Kaç çocuk hayalini yaşayıp galakside gezme imkanı bulabilir ki, öyle değil mi?
Peki e, babanı ne yapacaksın ya Stevie?
Aa, Steve bilim adamı, anlayacaktır. Hem babam da benim adıma sevinir zaten. Şey, acaba herkese toplu mesaj yazıp gittiğimize haber mi versek?
E, aa, evet tamam. Hey Zorbleck, internet şifreni söyler misin?
İnternet mi? <laughs> Hayır, hayır, hayır. Üzgünüm, uzayda internetimiz yok tatlım.
İnternet yok mu? Aa!
Fırlat!
İyi haber, sinyal alabiliyorum. Kötü haber, veri kullanımı için fatura fena gelecek.
Sakın tahmin ettiğim o kişiyi arama.
Buralarda bir yerde olmalı.
Brent'ten bizi kurtarmasını mı bekliyorsun? O muhtemelen bizden daha kötü kaybolmuştur. Mahvolduk!
Mahvolduk!
Burada yok olmaya...
Hey! Mesajınızı aldım. Sizi bir yere atayım mı? Ama siz kullanırsınız. Partiye devam.
Biz mi?
Biz mi? Bizi aldığın için sağ ol Brent.
İyi de dünyaya nasıl döneceğiz?
Uzaylı Brent sizin uyduruk füzenize güçlendirici motor taktı canım. De de de. Uzayda böyle bir dostum olduğu için şanslısınız. Aa, aa.
Duyunca çok sevineceksiniz. Zorbleck'in verdiği bütün parayla Flint Lockwood ve şu yabancı kız için bir anıt yaptırdım. Sen miydi? E, neydi? Biz zengin olalım diye büyük fedakarlık yapmaları şerefine. İşte şu küçük tabela. Görüyorsunuz ya, yeni ve dev havuzumun içinde. <laughs> Yel güneşimi kapatma. Aa! Burada ne oluyor?
Sıvala sıkı durun. Size kainatın gizemlerinden mesaj getirdik.
Lockwood, havuzumu mahvettin.
İşte, işte bu.
Harika.
Harika. Hey!
Evim güzel evim.
Evet, geri dönmek çok güzel.